Merhaba arkadaşlar, bim aktüel kanalımıza hoş geldiniz. altı Eylül iki bin yirmi dört Cuma, bim aktüel ürünlerimizde birbirinden çeşitli ve güzel ürünlerle karşınızdayız. Buyurun birlikte inceleyelim. Hava üflemeli saç şekillendirici dokuz yüz doksan beş T L. Wag maşası dört yüz doksan beş T L. Saç masaj tarağı otuz dokuz T L. Ayak bakım seti iki yüz kırk dokuz T L. Elektronik tırnak bakım seti L E D ışıklı yüz seksen dokuz T L. Elektronik tırnak kurutucu yüz yirmi dokuz T L. Siyah nokta temizleyici yüz doksan dokuz T L. L E D ışıklı cımbız yetmiş dokuz T L. Kalın teker elektrikli bisiklet yirmi iki bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Mini elektrikli bisiklet on iki bin dokuz yüz yetmiş T L. Fakir şarjlı süpürge paspas dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Fakir dik süpürge bin yedi yüz yetmiş beş T L. Toz torbası süpürge üç bin yüz yetmiş beş T L. Buharlı ütü bin yüz yetmiş beş T L. Türk kahvesi makinesi dört bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Minderli düşer kapak ayakkabılık dokuz yüz doksan beş T L. Tül perde yüz doksan beş T L. Güneşlik yüz altmış beş T L. Fon perde yüz yetmiş dokuz T L. Kot gömlek erkek üç yüz on dokuz T L. Kaş korse pantolon kadın yüz yetmiş dokuz T L. Eşofman alt kadın yüz yetmiş dokuz T L. P V C masa örtüsü seksen beş T L. Penye yastık kılıfı altmış beş T L. Eşofman alt erkek yüz yetmiş dokuz T L. Spor ayakkabı üç yüz yirmi dokuz T L. Kristal organizer otuz dokuz buçuk T L. Mop seti iki yüz yirmi dokuz T L. Nakışlı havlu set altmış beş T L. Banyo paspası yetmiş dokuz T L. Yuvarlak banyo taburesi altmış dokuz T L. Standlı sabunluk seti iki yüz yetmiş dokuz T L. Tava iki yüz on dokuz T L. Sahan yüz yetmiş dokuz T L. Krep tava yüz altmış dokuz T L. Karnıyarık tenceresi üç yüz kırk dokuz T L. Kek kalıbı üç yüz kırk dokuz, seramik çerezlik seti iki yüz kırk dokuz T L. Tava koruma aparatı on dokuz buçuk T L. Kapaklı desenli cam kupa doksan dokuz, cam dondurma tatlı kasesi yüz on dokuz T L. Cam gravürlü kase on dokuz buçuk T L. Cam pipet seti otuz dokuz buçuk T L. Mutfak bıçağı seti üç yüz on dokuz T L. Love Diamond kahve yanı su bardağı elli beş T L. Vakumlu erzak kabı çeşitleri on dokuz buçuk T L. Standlı baharatlık yüz doksan dokuz T L. Hobi masası seksen dokuz T L. Sızdırmaz saklama kabı otuz dört buçuk T L. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kazançlı günler.